Merhaba arkadaşlar, gamersturk'ün videosunda hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Dark Deception'ın modlarına göz atıyoruz arkadaşlar. Freddy's Deception adında bir oyunu oynayacağız. Dark Deception'ın fan oyunlarından bir tanesi arkadaşlar. Bu oyunda FNAF var abi, FNAF. Yine Freddy ile, Chica ile arkadaşlar, Foxy ile karşılaşacağız. Nasıl bir şey yapmışlar çok merak ediyorum. Bakalım başımıza neler gelecek diye play game diyerek oyunu başlatıyoruz arkadaşlar. Yani Dark Deception'da FNAF'ı birleştirmişler.
Ah, there you are.
İkisi aynı şey. Oh, hello.
Henry, isn't it?
Henry.
You've done some terrible things in your lifetime, haven't you?
Yeah. Yeah. Bu arada arkadaşlar Dark Deception'ın Chapter 5'ini de bekliyoruz hala. Hala çıkmadı. Çıktığı anda videosunu çekeceğim ama hala yayınlamadılar.
Freddy Fazbear's Pizza.
Evet. Freddy Fazbear Pizza'ya gireceğiz arkadaşlar.
I'm sure this looks familiar.
Bu arada bu tarz içeriklerin devamı için arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. O zaman giriyoruz abi Freddy'nin Fazbear Pizza dükkanına. Girdim abi. Happy birthday. Happy birthday to you. Ne oldu lan? Aa. Kim lan var lan orada? Kim o? Freddy çıkacak bence. Aha. Ne oldu?
Hi, kids. Welcome to Freddy Fazbear's Pizza, where fantasy and fun come to life.
Hi. Canlı. Bu arada seslendirme falan da yapmış ha.
I'm Freddy, and these are my two pals, Chica and Bonnie.
Chica ve Bonnie.
Hey there, everyone.
Hey hey hey, hi hi hi.
We got a fun day playing fool with games.
Hadi oyun oynayalım.
Music.
And most importantly, lots and lots of pizza.
Müzik gönder abi. Ve fazlasıyla pizza.
Do you like the sound of that, kids?
Pizza pizza.
Great! Let's start this party with a good game of tag.
Hadi partiye başlatalım.
Enter the door on your left, and let's get this party started.
Okey. Anlaşıldı, tamam.
I wouldn't trust them if I were you. I have a feeling they may not be as friendly as they seem.
Kameralar falan var. Şuradan gideceğiz galiba. Aynen. Başlıyoruz arkadaşlar. Hazır mıyız? Evet, şimdi yine bizim tabletimiz çıktı arkadaşlar. 500 tane şey yapmaya çalışıyoruz. Toplamaya çalışıyoruz. Hadi abi. 20 tane topladık bile.
I see you.
O kim lan? Chica. Chica chica chica. Muz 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 muz. Chica muz geliyor. Chica muz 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 muz. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Ah, stunladım. Stunladı. Bonnie. Bonnie. Lan yürü git Bonnie. Stun atıyor Bonnie. Şimdi bu karakterlerin hepsinin bir özel gücü var galiba.
Hi.
I am hungry. I am hungry.
Come on out.
Bu ne?
Slice of pizza.
Tamam. Düşmanlar şu anda durduruldu. Burada mutfak bölümü. Güzel. Geliyor.
Stop stealing our shards.
Nerede bu? Geliyor, geliyor, geliyor.
Gelme gelme. Atlattım ki. Hehehe. 100. Diamond'ımı topladım. Oo, burası neresi? Aa, Foxy'nin bulunduğu yer bura. Değil mi? Bu ne? Aa. Gizli belge bulduk. Geliyor geliyor. Oha, ikisi aynı anda geliyor. Foxy mi Bonnie mi? Kim bunlar? Geliyor, birileri geliyor, birileri geliyor. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Atlattık. Şu an var ya, gerildim. Gelme gelme. Gelme kankam. Allah'tan görebiliyoruz he.
Stealing our shards!
Kim dedi? Neci dedin? Gelme gelme gelme. Daha 300 tane elmas bulmam gerekiyor. Bunların hepsini nasıl toplayacağım ben? İyi gidiyoruz şu anda şükür. Geliyor arkamda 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 arkamda. Gelme gel. Hocam takıldım bir dakika. Ay. Şimdi başka bir kapı vardı gördüm. Aa, burası bizim baktığımız yer değil mi? Güvenlik görevlisi. Görevimizi yerine getirdiğimiz mekan. Bu arada oyunu gerçekten güzel yapmışlar. Hoşuma gitti. Fan yapımı olmasına rağmen başarılı bir oyun var yani. Adamlar yıllardır Dark Deception Chapter 5'i çıkaramadılar arkadaşlar. Yine fan yapımcılar iş başında. Hayır, Foxy. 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 Last checkpoint. Allah'tan checkpoint varmış. Nereden başlattı peki? 283. Nice. Güzel. Bir sonraki checkpoint inşallah alabilirim. Wow wow wow. Daha demin bizi Foxy öldürdü.
Stop stealing our shards!
O neydi lan? Tamam.
I did not know we were playing hide and seek.
Aa, tüm şeyi toplamam gerekiyor. Okey. Geliyorlar. Gelmiyorlar.
I'm gonna come find you!
Geliyorlar, geliyorlar. Chica mı o? Chica'nın sesi gibi geldi. Chica muz muz muz. Chica muz. Hayır. Freddy, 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 Freddy.
Başkaları daha geliyor. Burada bir tane kalmış.
Are a lazy crank.
Burada bir tane var.
You've got the shards here.
Allah.
There should be some more elsewhere in the building.
O neydi lan? Ne oldu?
Find them.
Aa, bölüm bitti. Evet, bölüm bitti. Aa, yeni bölüme geçiyoruz. Woohoo! Yes! Yes! İlk katı hallettik arkadaşlar. Şimdi başka bir kata gidiyoruz.
This feels odd for an establishment.
Geriye kalan 240 tane daha elmas toplamamız gerekecek. Şu ana kadar bir kere Foxy'yi öldük. Onun dışında bir sıkıntımız yok. Geldim abim. Bu ne lan?
Here it is, the ring water. It will always be found in the center of each nightmare.
Bu ne? Ring Altar.
Quickly, the rest of the shards should be ahead.
Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Aa, burada bu modu oynayan arkadaşların fotoğrafları. Easter egg'ler arkadaşlar. Tabii ki de biz yokuz. Biz daha yeni oynuyoruz. <laughs> Tamam. Burada ne var? Evet, burada oyunlar var. Aa, burası neresi abi? Oo, burada kim var peki? Bizi burada kovalayan eleman kim? Kim? O, yine Freddy var. Yine FNAF ekipleri. Enemy'ler durdu, enemy'ler. Go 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 go. 193. Evet. Düşmanların yerine gösteren bilmem nesi. Onu da aldık. Sesleri geliyor ama kendileri yok. Okey, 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 okey. Gidiyoruz. Yapıyoruz bu sporu. Bu arada arkadaşlar oyunu siz de indirmek, oynamak istiyorsanız açıklamaya linkini bırakacağım. Siz de oyunu deneyebilirsiniz. Ve yine bu tarz içeriklerin devamı için videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Evet. 135. Güzel. 150 tane topladık. Harikayız. Her şey yolunda gidiyor. Bu karakterler nerede ayıptır sorması? Kimse yok. 103 kaldı. Ben neredeyse oyunu bitirdim. Vazgeçtim, vazgeçtim. Arkamdan Foxy geliyor. Ay geliyor. Dur kankam. Gelme.
I got you now.
200 oldu.
Ah. Chica'ydı o. Ama benim oraya gitmem lazım. Hayır. Bonnie. Bonnie. Oo, o ne lan? Tövbe tövbe. Kör oldum ne? Işık bir şeyler attı oğlum. Bunlar bir şeyler fırlatabiliyor. 50 tane kaldı bu arada, ayıptır sorması. 50'den sonra ne olacak acaba? 39, 38, 36, 34, 33. Geri kalanlar? 30 tane kaldı. 29. O, kim var? Chica var orada. Hayır, Freddy o.
No, I lost him.
Ben kayboldum diyor. Ben de kayboldum kanka. Kaç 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 kaç. Aa, karşıma çıkacak. Hayır. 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 Oradan gitmem lazım.
I wonder where you could be.
Hayır hayır hayır. Bonnie dur. Bonnie ne olur. Ha, oyunu bitirmek üzereyim. Sal beni gideyim. Okey. Hayır hayır. Stun attı bir de ya. Bonnie çok tehlikeli ha. En tehlikeli Bonnie galiba bu. Chica geldi. Chica muz. Ya şu son kalan 25 nerede kaldı? Aha buldum. Buldum buldum buldum. Karşıdan gelme. Ne olur karşıdan gelme. 14. Hayır. Arkamda. Kim o? Foxy. Foxy'cik. 7, 6, 5, 4, 3, 2. Son. Son. Chica.
That's all.
Bitti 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 bitti.
Now get to the ring piece.
Bitti bitti. Uf. Ucuz yırttık ya. Abicim siz ne yapıyorsunuz? Hala koşuyorum he. Neyse. Ha? Bu saatten sonra beni yakalayan olmaz değil mi? Olmaz herhalde. Tamam, çıkışı buldum. Aha geliyor, Freddy geliyor. Kaç kaç kaç. Elmas.
Bu ne? Bu nedir abi? Ben bunu aldım şimdi. Tamam. Close. Oo. Devam.
Darn it. The power's been shut off.
Power gitti, power gitti, power gitti.
You won't be able to escape unless you can get it back on somehow.
Bir de elektriği mi geri getireceğim? Yap beni oğlum, benim elektrik benim görevim değil. Benim görevim elmas toplamak. Ne oluyor?
It seems we have company.
Abi onlar kim?
Run!
Run, run derken? Run dedi lan. Anam. Geliyor, geliyor. Dur, ha, tamam. Elektriği geri getireceğiz. Bu bir.
That's it.
Bu bir.
Three more to go.
İki tane. Okey. Yollar biraz sıkıntılı ama.
Birthday boy, I have a present for you.
Perfect, perfect. Aynen, aynen kanka, aynen. Ben de aynısını diyordum.
There seems to be more on the floor above you.
Geliyor, geliyor. Sonuncusu nerede? Oğlum o Bonnie'nin mini versiyonu mu? Kim ya?
Where are you going? Come back.
Bir yere gitmiyorum.
One more.
One more. Bir tane daha kaldı. Gelme oğlum, gelme. Aç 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 şunu aç.
That's it. Now get out of here.
Ne oldu lan? Ne oldu lan?
You think this is over?
Over over over. Aha. Aşağı atla, aşağı atla. Atla atla. Uf. Bacaklar gitti. Bacaklar GG. Korkunç Freddy'den kaçtık. Hayır, kaçamamışız. Oğlum sal artık beni. Yürü yürü. Kapat kapat kapat. Yürü. Bitti mi? Bitmedi mi? Damn. Yine nereye koşacağız? Allah geliyorlar. Allah Allah. Dışarıya dışarıya dışarı. Geliyorlar geliyorlar. Yeah, escaped. You escaped. Oğlum C aldık lan. Gizli şeyleri bulamadım diye C verdi lan. Neyse oğlum bayağı da çok güzel oynadık arkadaşlar. 13 dakikada oyunu bitirdik. Bir kere sadece Foxy'ye yakalandık. Onun dışında arkadaşlar daha ne yapalım ya? Ben çok iyi oynadık. Mükemmel. A sınıfı rank aldık. Adamlar 3697 puan yapmışlar. Biz 2614 yapmışız.
Vay be, helal olsun. Ne diyeyim ki arkadaşlar. Güzel bir skor. Evet, o zaman thanks for playing. Bu kadar. Zaten başka bir şey bekleyemeyiz arkadaşlar. Buna bile şükretmek lazım. Oğlum adamlar çok güzel yapmışlar ya. Freddy's Deception adlı bir fan yapımı Dark Deception oyunu oynadık arkadaşlar. Yine bu tarz serilerin devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın arkadaşlar oyun hakkındaki görüşlerinizi. Kanalıma da abone değilseniz ücretsiz olarak da abone olabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bye bye.
It's running.